Hedef gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, sizlere yine güzel yerleri tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün yine çok farklı bir yerde çekime geldik. Neredeyiz? Çanakkale'ye bağlı Çaltık e, mahallesindeyiz değerli izleyiciler. Sahildeyiz. Oldukça güzel, muhteşem. Biz burada iki bin yüz seksen altı metre bir yerin tanıtımına geldik. İçerisinde yüz metrekareye geçik bir yapımız var. Çanakkale şehir merkezine yaklaşık on kilometre mesafede, Lapseki'ye on beş kilometre mesafede Çanakkale Boğazı'ndayız değerli izleyicilerimiz. Mükemmel bir havası var. Denizi güzel. Yerimizin yeri gerçekten çok büyük. iki bin yüz seksen altı metrekare. Burada bu tarz yerleri bulmak çok zor. Bu büyüklükte yerler bulmak gerçekten çok zor değerli izleyicilerimiz. Yerimiz iki, iki yola da cephe. Bizim bulunduğumuz yer denize sıfır olan yer. Yine yoldan tanıtımı yapıyorum. Yine bizim esas ana girişimiz evimizin arka kısmından, yani arsamızın arkasından. Burada sadece yaya olarak denize girmeye çıkmaya burada bir kapı bırakılmış. Şöyle yerimizin sınırlarına bir bakalım. Daha sonra yerimizin üst kısmına geçip içerisine girip sizlerle paylaşacağım. Evet değerli izleyicilerimiz, yerimizin sınırı buradan böyle başlıyor. Sınırımız tam burada. Denize sıfır, önünün kapanma ihtimali yok. Şöyle denizi de paylaşayım sizlerle. Malum kış ayındayız, yaz sezonu bitti. Evet, Çanakkale Boğazı değerli izleyicilerimiz. Yaklaştırdığımda şöyle gemiler geçiyor. Drone çekimlerinde sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten muhteşem bir yer. Evet, alt kısmından girişimiz buradan yaya olarak buradan bir kapı bırakılmış değerli izleyiciler. Yine üst tarafta da bizim araç için yukarıda oldukça geniş bir girişimiz var. Bu şekilde devam ediyor. Oldukça büyük bir cephesi var sahile. İçerisinde çeşitli şekilde meyve ağaçlarımız mevcut. Az sonra içeriye girdiğimiz zaman onları da paylaşacağım sizlerle. Evet, bu şekilde devam ediyor.
Tam direğin olduğu yerde sınırımız bitiyor değerli izleyiciler. İsterseniz şöyle buradan da paylaşımı yapayım. İçinde bakımlı güzel zeytin ağaçlarımız var bu bölümde. Biraz sonra yukarıdan gireceğim arsamızın içerisine. Oradan da çekimimize devam edeceğiz. Havası güzel, denizi güzel değerli izleyicilerimiz. Yerimizden çıktığımızda direkt denize girebileceğimiz bir yer. Burası da kumsalımız. Şöyle paylaşayım sizlerle de. Çanakkale şehir merkezine çok yakın. Kendi aracınızla beş on dakikalık mesafede, Lapseki'ye yakın. Burayı tek kişi de alabilir veya iki arkadaş da alabilir değerli izleyiciler. Şimdi yerimizin üst kısmına geçip üst kısmından da sizlerle paylaşacağım. Değerli izleyicilerimiz, yerimizin üst kısmına geldik. Yine üst yola cephe komple. Sınırımız yine buradan böyle başlıyor. Böyle devam ediyor ileriye doğru. Girişte burada bizi karşılayan iki adet çam ağacımız mevcut. Burası da ana girişimiz değerli izleyiciler. Kendi aracımızla buradan rahatlıkla içeriye girebiliriz. Zaten az sonra içeriye girdiğimizde göreceğiz, e, mal sahibimizin kendi aracı da içeride. Evet, bu şekilde devam ediyor cephesi. Yine aynı e, bu kısımda da zeytin ağaçlarımız mevcut. Az sonra içeriden e, sizlerle paylaşacağım. Burada kayısı ağacımız, incir ağacımız mevcut. Sınırımız buraya kadar böyle devam ediyor. Üst yol olan cephemiz. Yine burada yan komşularımız kendilerine güzel bir villalar yapmışlar. Burada da bizi bekleyen misafirlerimiz. Yerimizin içerisine girdik. Girişimiz burada. Evet, etrafı şöyle sizlere göstereyim. İçerisinde yetişkin, bakımlı zeytin ağaçlarımız, nar ağacımız, yani çoğu meyve ağaçları yerimizin içerisinde mevcut. Yapımız da burası. Mal sahibi yurt dışında olduğu için tabii ki de anahtar e, bırakmamış. Biz buraya müşteri getirdiğimizde mal sahibi anahtarı bize ulaştıracak. Çekimimizi şu anda bahçe kısmından gerçekleştirmek zorundayız. Yine burada görmüş olduğunuz gibi tabii ki de kış ayına girdik malum. Çınar ağaçlarımız var değerli izleyiciler. Yaprakları dökülmüş. Ben dışarıdan da olsa yine buradan tanıtımımı yapmak istiyorum sizlere.
Evet, evimiz burası. Aşağıya doğru devam ediyoruz. Bunların da karnı acıkmış Oğuz. Evet değerli izleyicilerimiz, yerimizin alt kısmındayız. Zeytin ağaçlarımız yine burada, çeşitli şekilde meyve ağaçlarımız mevcut. Ceviz ağaçlarımız var. Buradan da sahile bizim e, yine inişimiz var değerli izleyiciler. Burası neydi Oğuz?
O depo gibi bir yer abi.
Depo olarak herhalde kullanılmış. Yine burada da şeftali ağaçları, nar ağaçları, yani e, bahsettiğim gibi çoğu meyve ağaçları mevcut. Gördüğüm kadarıyla ağaçlar da zaten bakımlı. Yanımda da değerli bir meslektaşım var, arkadaşım var. O da emlak sektöründen değerli Oğuz arkadaşım. Çekimi beraber yapıyoruz. Yani yer hakkında söylenebilecek çok şeyler var aslında da. Yani e, bugüne kadar çekim yaptığım yerlerde Oğuz Bey, ben bu kadar büyük bir sahile sıfır e, arsa hiç görmedim. Bilmiyorum, bana hiç denk gelmedi. Yani bu büyüklükte de arsa çok nadir. Yani bu bölgelerde veya farklı bölgelerde gerçekten yeri çok güzel, muhteşem. Denize sıfır. Önünün kapanma ihtimali yok. Havası güzel. Çanakkale Boğazı'ndayız. Değerli izleyicilerimiz, yerimizden çıktığımızda direkt denize girebiliyoruz. Şöyle paylaşayım sizlerle. Yani buraya alan kişi balık hastalığı varsa benim gibi burada gününün çoğunu denizde geçirebilir.
Bir tane daha var.
Evet. Evet, e, Oğuz arkadaşım, senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Göster şöyle abi o tarafı da. Vallahi yok.
Eklemek istediğin bir şeyler var mı bölge hakkında? Yerimiz Çanakkale'ye çok yakın, on kilometre mesafede.
Doğru.
Lapseki'ye on beş kilometre mesafede. Kendi aracınla yani yaklaşık beş on dakikada Çanakkale'ye rahatlıkla ulaşabilirsin.
Market var, restoran var.
Yani
Bunu söyleyebiliriz.
bulunduğumuz yerde marketimiz, restorantımız tabii ki de e, bunlar yazın açık herhalde. Ama açık mı?
Yo yo market açık. Market yaz kış açık.
Benim gördüğüm kadarıyla burada kışın kalan da var herhalde.
Tabii tabii yerleşim yeri burası artık. Yani e, Çanakkale'ye yakın olduğu için Çanakkale'de oturan insanlar da burada kalıp e, gidip gelebiliyor işlerine.
Yani burası yerleşim yeri. Evet. Evet.
Talep gören bir mevki.
Yani sahili olsun, havası olsun, gerçekten güzel bir yer.
Evet. Doğru.
Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizin tanıtımını elimizden geldiğince yapmaya gayret gösterdik. Yerimizden bahsettik. Ee, bizleri arayıp sormak istediğiniz herhangi bir konu hakkında bizler her zaman yardımcı oluruz. Yerimiz gerçekten büyük. iki bin yüz seksen altı metrekare, denize sıfır. Önü kapanma ihtimali hiç yok değerli izleyicilerimiz. Burayı tek kişi de alabilir, iki arkadaş da alabilir veya abi kardeş de alabilir değerli izleyicilerimiz. Yerimizin fiyatını açıklama kısmında her zamanki belirttiğim gibi yine daha fazla yazan yere tıkladığınız zaman yerimizin fiyatını göreceksiniz. Pazarlık aşamasına gelindiğinde biz zaten her zaman satıcı ile alıcıyı yüz yüze getirip pazarlığımızı bu şekilde yapıyoruz. Bundan sonra da bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.